Bir hata düşün, seni yaşıtlarından hormonal olarak tam on yıl daha geriye götürsün. Sence bu ne olabilir? Uyku sorunları günümüzün belki de en büyük problemlerinden biri. Neredeyse tüm sağlık sorunlarına sebep olabilir ve erkeklerde hormonal sağlık üzerinde de ciddi etkileri var. Yapılan bir çalışmada bir hafta boyunca, sadece bir hafta boyunca uykuyu beş saatte sınırlamak, sadece beş saat ki bunu neredeyse herkes günümüzde yapıyor, testosteron seviyesini yüzde on beş azaltmış. Bu bilgiyi şöyle yorumlayabiliriz. Ortalama bir erkekte kırk kırk beş yaşından sonra her yıl testosteron seviyesinin yaklaşık yüzde bir, bir buçuk azaldığını düşünürsek tam on yıl geriye gitmek demek. Yani kırk yaşınızdaysanız elli yaşınızdaki testosterona sahip oluyorsunuz. Sadece beş saat uyumakla bir hafta boyunca. Bu ne demek biliyor musunuz? Kas kaybetmeniz demek, libidonuzun azalması demek, depresyona meyilli olmanız demek. İnanılmaz. Dolayısıyla eğer testosteron eksikliğine bağlı bulgularınız varsa ilk düzelteceğiniz şey uyku olmalı. Uykuda da ilk düzelteceğiniz şey süre olmalı. Evet kalitesi önemli, evet hangi saatte uyuduğunuz önemli, evet uykuda işte karanlık ortamda bulunmak önemli ama en önemli şey süre. Süreye çok dikkat.